Şimdi size diş kristallerini tanıtmak istiyorum. Bu ürünler tamamıyla bizim ürünlerimizdir. E, diş kristalleri şu şekilde bireysel, şu şekilde e, diş hekiminin uygulayacağı ve bir de pırlantamız var. Bunu da diş hekimi uyguluyor. E, bireysel olanın içerisinde beş tane kristal taş var. Bu iş için özel üretilmiş. Arkasında bu e, dişe nasıl uygulayacağını anlatan bir e, tanıtım metni. Bir de bununla alakalı malzemeler var. Ayrıntıları zaten üründe de sitemizde de görebilirsiniz. E, diş hekimlerinin uyguladığı, tabii ki kesinlikle diş hekimlerinin uygulamasını tavsiye ediyoruz. Daha uzun ömürlü. Bireysel iki hafta kalırken ya da e, bir ay e, diş hekimlerinin uygulayacağı yıllarca kalabilir. E, diş hekimi kristali ile diş e, pırlantası arasında da şu fark var. Pırlanta hakiki e, pırlantadır. Dişin üzeri oyularak yapılır ama diğer ürünler, diğer iki ürün dişin üzeri oyulmadan yapılan ürünlerdir. Yani geçici ürünlerdir ama pırlanta kalıcı bir üründür. Fiyatı da ona göre çok daha e, yüksektir. Yine ayrıntıları hobidunya nokta com adresimizden görebilirsiniz. Bununla alakalı uygulama videolarını da kendi videomuz olmamak kaydıyla video adresi koyarak sizlere tanıtmak istiyoruz. Oradan bakabilirsiniz. Teşekkür ederim.